Merhaba sevgili koçlar. Bugün iki Şubat iki bin on dört Pazar. Güneş günündeyiz. Bugün Ay Balık burcunda ilerlemeye devam ediyor. Hayal gücünüz ve empati yeteneğiniz çok yükselebilir bugün. Özellikle Ay-Jüpiter arasındaki üçgen açı bugün duygusal enerjinizi de çok yükseltecektir. İç sesini dinlediğinizde bugün doğru mesajlar alabilirsiniz. Bunun yanı sıra bir sağlık sorunu veya probleminiz için çeşitli yardımlar almanız da mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay güne yumuşak, duygusal ve hassas enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay-Jüpiter üçgen açısının iyimser enerjisiyle güne başlayabiliriz. Sevdiklerimiz ve yakınlarımızla birlikte olmak, duygusal paylaşımlar yapmak için uygun bir gündeyiz. Duygusal ve yaratıcı enerjimizi kullanabileceğimiz çalışmalar ve hobilere bugün rahatlıkla zaman ayırabiliriz. Öğleden sonra Ay Akrep burcundaki Satürn'le de üçgen açı yapacak ve on sekiz otuz beşte boşluğa girecek. Akşam saatlerinde kendimizi daha güvenli hissedebilir, sorumluluklarımızla ilgilenebilir, aile büyükleri ve otorite kavramlarından da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.